Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Toplama kamplarından çıkanların durumu görenleri şok etti. Çin'in Doğu Türkistan'daki Nazivari toplama kamplarından serbest bırakıldığı tahmin edilen bir Uygur'un içler acısı görüntüleri sosyal medyaya yansıdı. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerinde çeşitli kimyasallar ve ağır işkence sonucu bir deri bir kemik kalan ve yürüyemeyen babasını evinin bahçesinde taşıyan Doğu Türkistanlı genç bir Uygur kızı gösteriliyor. Geçtiğimiz aylarda buna benzer bir sürü görseller yine Çin kaynaklı sosyal medyada paylaşılmış ve görenlerde adeta şok etkisi yaratırken İkinci Dünya Savaşı sırasındaki Nazi Almanyası döneminde aynı şekilde bir deri bir kemik kalan Yahudi tutsaklarını anımsatıyor. Çin Komünist Partisi şu anda Doğu Türkistan'daki milyonlarca Uygur'u hiçbir neden yokken hapishanelerde ve toplama kamplarında hayal edilemeyecek şekilde işkenceler ediyor. Çin toplama kamplarını uluslararası toplumun gözünü boyamak için bir eğitim merkezi olarak adlandırsa da buna benzer sayısız güçlü kanıtlar Çin'in soykırımını ortaya koyuyor. Kış yaklaştıkça Doğu Türkistan'daki öksüz çocukların durumu endişe yarattı. Geçtiğimiz yakın tarihte kimliği belirsiz Çinli öğretmenin paylaştığı bir mektup Doğu Türkistan'daki küçük çocukların içinde bulunduğu kötü durumu ortaya çıkardı. 2016'nın sonlarından itibaren Doğu Türkistan halkına yönelik Çin'in başlattığı büyük çaplı keyfi tutuklamaların sonucunda aileler parçalandı ve bakıcısız bırakılan küçük çocuklar zorlu bir süreç yaşamaya mecbur bırakıldı. Çinli öğretmenin yazdığı mektupta bizler Hoten vilayetinde eğitime destek için gelen öğretmenlerden Lu Changhe ve Zhong Beijing, okulumuzdaki çocukların tamamı özellikle kışın kıyafet ve ayakkabı almaya gücü yetmiyor. Giysilere çok ihtiyaç duyuluyor. Evinde eski kıyafetleri olan herkes onu bize ulaştırsın. Çocukların elbiseleri ve ayakkabıları yırtık veya delik. Bölgedeki sıcaklık 15-16 dereceye inmeden kıyafet ve elbise sorununu çözmemiz gerekiyor. Yaş aralığı 6 ile 12 olan çocuklara eski giysileriniz ve ayakkabılarınız varsa bize gönderebilirsiniz şeklinde ifadeler yer alıyor. İçeriye göre mektup Hoten vilayeti Kirye ilçesi Lengerköy'ü Merkez İlkokulu'ndan iki Çinli öğretmen tarafından yazıldığı düşünülüyor. Doğu Türkistan halkı Çin'in soykırım politikası altında akıl almaz zor günler yaşıyor olmasına rağmen Çinli yetkililer Doğu Türkistan halkının hayatlarının daha da iyiye gittiğini ve zenginlik yolunda ilerlediğini söylüyordu. Bunun gibi kanıtlar Çin Komünist Partisi'nin yalan söylediğini ve uluslararası toplumu kandırma çabasını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Çin, ABD hariç 15 ülkeyle ticari ortaklık kurdu. Radyo Fransa International haberine göre Çin ve diğer 14 ülke 15 Kasım'da Vietnam'daki ASEAN zirvesinde Çin'in etkisini güçlendirmeyi amaçlayan bölgesel ekonomik ortaklık anlaşmasını imzaladığı bildirildi. Habere göre video konferans yoluyla imzalanan anlaşma sonucunda Çin dahil 15 ülke Amerika Birleşik Devletleri hariç dünyanın en büyük pazarını oluşturmak için bölgesel ekonomik ortaklık anlaşması yaptığı öne sürülüyor. Dünyadaki ticaret faaliyetinin üçte birini oluşturan ittifak, art arda 8 yıl süren müzakerelerin ardından ortaya çıktığı belirtilirken analistler anlaşmanın kısmen Çin için bir zafer olduğunu söylüyor ve ABD ile ticaret savaşı devam ederken bile Çin'in uluslararası ticarette yalnız olmadığını gösterdiğini kaydetti. Sözleşme Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği, Asya Pasifik bölgesinde Çin, Kore ve Japonya'nın yanı sıra Avustralya ve Yeni Zelanda'daki 10 ülkeyi kapsıyor. Donald Trump'ın 2017'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilmesinden sonra ABD'nin çıkarları doğrultusunda Çin'in içinde bulunduğu söz konusu görüşmelerden çekildiği, bunun dışında dünyanın en büyük ikinci nüfusu olan Hindistan'ın da ilk dönemlerde görüşmelere dahil olmuş olsa da daha sonra geri çekildiği aktarıldı. Gözlemciler anlaşmanın resmi olarak uygulanmasının biraz zaman alacağını ve Çin'in yararına olan anlaşmanın ardından Çin'in Doğu Türkistan'da daha baskıcı bir politika izleyebileceğini söylüyor. Çin'den ABD yaptırımlarına ilişkin mantıksız tepki. Amerika'nın Sesi Video haberine göre Çin, Trump yönetiminin Amerikalıları Çin ordusunun sahip olduğu veya kontrol ettiği şirketlere yaptırım yapmasını yasaklama kararına tepki gösterdiği bildirildi. Çin Ticaret Bakanlığı Sözcüsü 18 Kasım yaptığı açıklamada ABD ambargosunun Çin şirketlerini mantıksız bir şekilde baskıladığını ve piyasa rekabeti ilkelerini ve uluslararası ekonomi ve ticaret kurallarını ciddi şekilde ihlal ettiğini ve bu gibi politikacıların küresel pazarı engelleyemeyeceğini söylediği aktarıldı. Başkan Trump 12 Kasım'da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki herhangi birinin Çin ordusunun sahip olduğu veya kontrol ettiği Çin şirketlerine yaptırım yapmasını yasaklayan bir karara imza atmıştı. Yasanın önümüzdeki yıl 11 Ocak'ta yürürlüğe gireceği belirtilirken Haziran ve Ağustos aylarında ABD Savunma Bakanlığı gözetleme ekipmanları üreten Huawei, China Telecom, China Mobile ve Hikvision dahil olmak üzere 31 şirketi Çinli askeri şirketler olarak belirlediği ileri sürülüyor. Beyaz Saray yaptığı açıklamada Çin'in ABD sermayesini askeri, istihbarat ve diğer güvenlik sistemlerini geliştirmek ve modernize etmek için kullandığını vurgularken, kitle imha silahları geliştirmesi de dahil olmak üzere Çin'in ABD'ye doğrudan bir tehdit oluşturmasına yol açabileceğinin altı çiziliyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.